Sayın seyirciler, ABD ile Kolombiya arasında tansiyon yükseldi. ABD Başkanı Donald Trump, Kolombiya Cumhurbaşkanı Gustavo Petro'yu uyuşturucu lideri olarak nitelendirdi. Petro ise Trump'a sert tepki gösterdi. Trump'ın aldatılmış olduğunu söyledi.
Passed it. Within a week, everything was done.
ABD Başkanı Donald Trump, Kolombiya Cumhurbaşkanı Gustavo Petro'yu hedef aldı. Sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Petro'yu ülkesinde uyuşturucu üretimini teşvik etmekle suçladı ve onu yasa dışı bir uyuşturucu lideri olarak nitelendirdi.
Sino hacia los tiranos y hacia los fascistas.
Trump, Kolombiya'ya yapılan tüm mali yardımların ve sübvansiyonların durdurulduğunu açıkladı. Açıklamasında Petro bu ölüm tarlasını hemen kapatmalı. Aksi halde Amerika bunları onun yerine kapatacaktır ve bu nazikçe olmayacaktır ifadelerini kullandı.
Allowed to fester, and we're going to get it fixed up.
Kolombiya Cumhurbaşkanı Gustavo Petro ise Trump'ın suçlamalarına sert yanıt verdi. Trump, çevresindeki gruplar tarafından aldatılmış durumda. Kolombiya'da uyuşturucu kartelleriyle siyasi ilişkileri ortaya çıkaran kişi bendim dedi.
¿Qué significa el cartel de Sinaloa? ¿Qué pasa?
Öte yandan Kolombiya'da sağcı siyasetçiler Maria Fernanda Cabal ve Vicky Davila Trump'ın açıklamalarına destek verdi. Cabal, Trump haklı, Petro Kolombiya'yı bir narko devlete dönüştürdü ifadelerini kullandı.
Civiles, militares tiene que poner Colombia.
ABD yönetimi geçtiğimiz ay Kolombiya'yı uyuşturucuyla mücadelede başarısız sayarak sertifikalı ülkeler listesinden çıkarmış ancak yardımları sürdürme kararı almıştı. Trump ve Petro arasındaki bu sert açıklamalar Washington-Bogota hattında yeni bir gerilimin kapısını açmış durumda.
Penal contra esos funcionarios que son de los estados.